Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sonu, bu cumartesi motifimiz yine oldukça keyifli bir motif. Özellikle evde kalan böyle küçücük ipleriniz için iyi bir seçenek olduğunu düşündüğüm bu motifi e, sadece motif olarak değil, büyütüp normal küçük böyle bebek battaniyeleri yapmanız mümkün. E, bu motifimde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzlu bir sistem kurdum. Dolayısıyla da yukarıya doğru da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra ördüm. Ama şimdi göstereceğim de mantığını da gösterebilmek adına e, yedili bir sistem kuracağım. Bu ilk ördüğüm motifti. Ufak tefek birkaç değişikliğim var. Hem onları da paylaşacağım sizlerle. Dediğim gibi böyle azıcık motifleri, pardon iplerinizi değerlendirebileceğiniz bir de motif olacak. İpliğim koton iplik. Delikli bir yapısı olduğu için biraz sıkı olmasını istedim. O yüzden iki buçuk numara tığla öreceğim. Hadi bir an evvel motifimize başlayalım. Şimdi motifimizdeki ilk püf noktası muhakkak boşlukla başlamalıyız. Bu arada hanım dilendi bey beğendi motifine de ne kadar benziyor görüyorsunuz. Boşlukla başlıyorum. Boşlukla bitiriyorum. Bu kritik, tek sayıda olması lazım. Çünkü bu boşlukları sonunda biz köşe olarak kullanacağız. Bu dokuza dokuzdu. Şimdi başlayacağım örnekte yedi üzerinden başlayacağım. Dilerseniz on bir, on beş artık sizin zevkinize kalmış. Örgülerimde böyle zincirle başlıyorsam çok sayı vermeyi tercih etmem biliyorsunuz. Bunu da, da bir miktar zincir çekerek başlayacağım ve fazlasını sökebilirim. Ama illa sayıyla yapmak istiyorum derseniz, şimdi boşluklar iki zincir, trabzan üç zincir, iki, üç yani beşlik gruplar olarak düşünebiliriz. Şöyle bir yine sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bu benim yedi tane e, alanım için gerekli. Ama siz çoğaltacaksınız, bunun üzerine bir beş zincir daha eklemelisiniz. Şimdi benim kenardaki boşluğum için şurayı da yaptık görüyorsunuz. Bir yukarıya çıkış ve dönüş lazım. Şimdi ilk sıramızda bizim yapacağımız işlem fazladan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir yaptım. Buradan sayarken de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci zincirimin içine Batarak ikili trabzanımı oluşturdum. Yani birinci boşluğum tamam. Şimdi yan yana üç tane ikili trabzan yapıyorum. Dediğim gibi bu zinciri yapmak istediğiniz objenin ya da motifin büyüklüğünde çekerek de rahatlıkla başlayabilirsiniz. iki zincir. Alt kısımdan iki tane boşluk bırakıyorum. Yani bir, iki, devam ediyorum. bir, iki, üç, iki zincir. Alt kısımdan iki tane geçtim. bir, iki, üç, iki zincir yapıyorum. Yine iki tane geçtim. bir, iki ve üç. Son kısımda şöyle bakın zincirlerim kaldı. iki zincir yapıp iki tane geçtikten sonra buraya ip batacağım. Bu aşamada da hangi renkte devam edeceksem onun ipini de hazırlıyorum. İplikleri nasıl saklayacağımı da göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Bu noktada şimdi bitirirken e, trabzanımı üç kademede bitireceğim. Neden? bir, iki, çok uzatmıyorum. Üçüncü aşamada çünkü bu ipliğimizi monte edeceğiz. Bakın şöyle ucundan biraz mesafe bırakarak şöyle şu alt kısımda da kaldı görüyorsunuz. Mesafe bırakarak ipliğimi hazırladım. Son kademeyi ikisini birlikte şöyle yakalayarak örüyorum. Böylece ipliklerimi kilitledim ama tabii ki bu yeterli değil. Her iki ipi de ayrıca kilitleyerek ikinci sıramıza başlayacağız. Bunun için önce artık pembeyle işimiz bitti. Biraz bakın yine mesafe bırakıp pembemi kopardım. Mavi ile devam edeceğiz. Şöyle biraz sıkıştırıyorum. Alttaki mavi parçayı da elime alıyorum. Takip edenler muhakkak görmüşlerdir saklama yöntemlerimi. Bunu yukarıya doğru zincir yaparken arada yürüteceğim. Şimdi burası boşluk. İkinci sıramızda burayı trabzanla dolduracağız. Şimdi ipliğimi de bakın. Şöyle bir zincirimi aldım. Bu iki iplik buraya gömüldü. Bunu her aşamada devam ettiriyorum. bir. Az önceki kilitlediğimdi. iki, üç zincir yaptım. İpliğim yukarıda. Döndüm. Şimdi bu boşluğun içine üç tane trabzan yapacağım. Bunu saymıyorum. İlk yaptığımda onunla birlikte yapmıştım. Burası böyle kısa kısa kaldı. Çok hoşuma gitmedi. Diğerlerinde e, bunun dahil etmemeye karar verdim. Şimdi bu boşluğun içine artık üç tane ikili trabzan yapacağım. Ama bakın şu ipliğimi hala aralardan taşımaya devam ediyorum ki sağlamca kilitlenebilsin. bir. Şu son aşamada arkaya doğru atalım. Artık buradan kesebiliriz. Bakın kaç kademe ilerledik. bir, iki ve üç. Geçişimiz iki zincir. Hemen boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç. iki zincir. Bu arada artık maviyi kesebilirim şu fazlalığı. Bakın pembem bekliyor. Onu ayrıca kilitleyeceğim daha sonra. Bir dolu bir boş şeklinde ilerliyoruz. Altta kaç e, kademe oluşturduysak yukarıya doğru da o kadar sıra devam edeceğiz. Yani yedili kurduysak yedi sıra, dokuzlu kurduysak dokuz sıra şeklinde. Bu şekilde bakın sıramızın sonuna kadar aralarda iki zincir yaparak ilerliyorum. Ve yine iplik değiştirme yapacağız. Bu arada yeni ipimizi de hazırlayalım. Şimdi bu noktada önce üç tane ikili trabzanı boşluğumun içine yapayım. bir, iki, üç. Buradaki gibi kenarı saymamıştık. Dördüncüyü zincirimin tepesine kenar direği olarak yapacağım. Zincirimin tepesine batacağım. Bitirirken nasıl yapıyorsak her sırada aynı sistemi uygulayacağız. Yani bir, iki, bakın bu ipliğimi aldım ikisini birlikte. Alttan biraz pay bıraktım. Önce ikisini birlikte alarak bu sıradaki trabzanı bitirdim. Sonra artık sarıya aldım. Bundan ipimi kestim. Şöyle sıkıştırdıktan sonra sarıyı neyle devam ediyorsak onu yukarıya doğru taşıyorum. Şimdi boş, dolu, boş. Trabzan e, boşlukla devam edeceksek, trabzanla devam edeceksek üç zincir yapmıştık. Burada ise şimdi önce bir şöyle zincirimi yaptım, kilitledim. Bunu saymıyorum. Şimdi e, dört zincir yapalım bakalım ölçümüz nasıl olacak. Bu arada da bunu da taşıyoruz arada. bir, iki, biraz zahmetli iplik saklama kısmı ama üç, dört, bu kadar küçük ipler içinde e, avantajlı oldu. dört zincir dönmeyecek rahat. Evet, e, bu durumda da beş zincir yaparak ilerliyoruz. Boşluk yapacağımız noktada bakın şöyle döndük ve de bunun üzeri boş olacağı için buradan devam ediyoruz. İpliğimi hala taşıyorum. Boşluğun içine üç tane ikili trabzan. Sonra yine keseceğiz bu sarı ipliğimizi. Ve üç. iki zincir devam. Boşlukların içine üç tane ikili trabzan, iki zincir devam ediyoruz. Şimdi iplik sak-, kalan iplikleri saklamayı da göstereceğim. Ondan sonra bunu yedi sıra öreceğiz ve kenar çerçevesini yapacağız. iki, üç, yine boşlukla biteceği için iki zincir yapıyorum. Zincirimin tepesine battım. Yeni ipliğimi de hazırladım. Yeşille yapalım. Evet. Önce iki kademeyi aldıktan sonra üçüncü kademede ikisini birlikte yaparak yoluma devam ediyorum. Şimdi şu buna devam edeceğiz. Şu kalan iplikleri nasıl yok ediyorum derseniz, e, örgümü bitirdikten sonra şunu da keselim. Şöyle. Zaten bunlar kendi renginin dibinde kaldığı için şöyle içeri doğru önce bir alıyorum. Burada bir düğüm atıp biraz ipliği içeriye doğru yürütüyorum ve kesiyorum. Yine aynı şekilde bakın karşı tarafında da bu kısımda kaldı. Önce bunu şöyle kendi renginin içine doğru çekiyorum. Sonra burada kitleme işlemini yapıyorum. En çok sorulan şeylerden biri bu iplik e, saklama kısmıdır. E, mümkün olduğunca kendi renginin içinde yok etmeye çalışıyorum ki görünmesin. Bu şekilde yedi sıra örelim. Kenar çerçevesini de kolayca yapacağız.
Evet, bakın yedi sıra ördük. Burada dokuzdu. Ee, delikle başladık, delikle bitirdik, delikle başladık, delikle bitirdik ve kareyi elde ettik. Başlangıçta ve sonda kalan ipliklerimizi yine içinde saklayabilirsiniz ya da örerken zaten çerçevenin içinde yok olacak. Ben bunda koyu bir renk tercih etmiştim vurgulasın diye. Tabii size videoda gösterirken daha açık bir renkte göstereceğim. Bunu hanım dilendi, bey beğendi ya da herhangi bir kare motif gibi düşünüp kare olarak devam edeceğiz. Şimdi bu noktada köşelerimizden birinin içine ipliğimizi bağlıyoruz. Sayılar önemli çünkü birkaç denemeden sonra ben de şey yaptım. Hani marullandı, kastı filan derken şöyle bir sayı. İpliğimizi bir alalım. Şimdi bir, iki, üç zincir. Bu birinci trabzanım. Aynı boşluğun içine ikinci kez. Şimdi bir grupta iki, bir grupta üç tane trabzan oluşturacağız. Burada, şurada üç tane ikili trabzan. Yani bir üçlü, bir ikili. Burada iki tane yaptığımızı düşünürsek bir, iki, üç. Bunun içine iki tane boşluğa. bir, iki. Şimdi buradaki bakın kenardaki trabzanı kullanıyorum. Bunun içine üç tane. Bu marullanma olmasın diye. Hepsinin içine üç yaptığımızda bir hayli gevşek oldu. Bu üçtü. Şimdi buraya iki tane. bir, iki. Şimdi bunun içine yine üç. bir, iki, üç. Köşeye geldiğimizde nasıl başlamıştık? Yine iki tane baş, iki tane ile başlamıştık. iki tane ile devam ediyoruz. iki. Köşe dönüşümüz üç zincir. Ve aynı köşeden başlıyoruz. bir, iki. Zaten kendisini gösterecek. Buradaki trabzanların hepsinin üzerine birer tane, yani bir, iki, üç. Bunun üzerine o zaman boşluğa iki tane. bir, iki. Bir üç tane, bir iki tane. Şimdi buraya yine üç tane. bir, iki, üç. Boşluğa iki tane. bir, iki. Şimdi yine bu şekilde bütün dört kenara döneceğiz. iki, üç. Köşeye ulaştığımızda önce iki taneyi yapıyorum.
üç zincir. Yine köşeden devam ediyorum. bir, hem de arttırmamızı gerçekleştirmiş olduk. iki ve yine kenar direğin üzerinden devam ediyoruz. Şimdi buraya o zaman üç tane. bir, iki, üç. Beraber yapalım. E, kesmeyeyim videoyu. Çünkü o ağır, nerelere batılacağı bazen kafa karıştırabiliyor. iki tane. bir, iki, üç, iki tane. bir, iki, üç. Şimdi köşeye geldim bakın yine. bir, iki, köşe dönüşümüz üç zincirdi. Aynı noktadan devam ediyoruz. Şimdi buradaki batım noktamız ise şöyle göstereyim. Bu başlangıç trabzanlarımızdı. Bunların şöyle diplerine batıyorum. Şu iç kısımlarına. bir, iki, üç. Boşluğun içine yine iki tane. Sıramızın zaten sonuna geliyoruz. E, dokuzlu yapmadım ki vaktinizi de çok almayayım. Önemli olan dediğim gibi mantığın anlaşılması. üç. Şöyle devam ediyoruz. bir, iki. Ee, bir tane de iğne yanınızda bulundurursanız son sırada e, temiz bir bitiş için sık iğne sırasında temiz bir bitiş için bir iğneye ihtiyacımız olacak. Ve son olarak bir, iki, köşemiz üç zincirdi. üç zinciri yapıp başlangıç zincirinin tepesine bağladım ve sağlamlaştırdım bir zincirle. İpliğimi kopardım. Aslında motifimiz tamamlandı. Son sıradaki sık iğne tamamen dekoratif, dilerseniz yapmaya da bilirsiniz ama bu şekilde e, motifimizin orta kısmı tamamlandı. İpliklerimizi rahatlıkla kesebiliriz. Şimdi son sıramıza geçelim. Son sıramız çerçeve sıramız. Yeşil ipimi aldım. İstediğim bir yerden hiç fark etmez. Şöyle ipliğimi yine bağlayarak hareket ediyorum.
Bu en kolay yer. Şu ipliğimi de üzerinden öreceğim biraz. Bir zincir yaptım. Birer birer sık iğne yapıyorum. Ne arttırmamız var ne hiçbir şeyimiz yok. Kenar çerçevesini yapıyoruz sadece. Tabii köşelerde rahat dönmesi için yapacağımız ufak bir işlem var ama onun dışında şöyle birer birer sık iğne yaparak ilerliyoruz. Bitirme aşamasında da temiz bir bitirme yapacağız. Evet, köşeye geldim bakın. Köşede buranın düzgün olması için bir, iki tane sık iğne, iki zincir, üç fazla geldi çünkü sık iğne olduğu için aynı noktadayım. Bir, iki tane sık iğne, sonrasında yine birer birer devam ediyoruz. Yani köşelerde bu kenar için iki, diğer kenar için iki, köşe dönüşümüzde iki zincir yaparak çepeçevre dönelim ve bitiş kısmını da göstereyim. Evet, sıramızın artık sonunda şu aşamada biraz iplik bırakarak kestim. Bakın bir bağlantı yapmadım. Özellikle sık iğne ve trabzanla bitirdiğim motiflerimin sonunda bu şekilde bir işlem yapıyorum ki birbirlerine eklenirlerken kolaylık olsun. İğnemi geçirdim. Şimdi karşı kısımda hani bir zincir yapıp geçmiştik. Şu kısma, büyük olan saç örgüsü kısmına iğnemi geçirdim. Buradaki saç örgüsünün iç kısmından çıkmıştı. Yukarıdan aşağıya doğru şöyle aldım. Bakın çektiğimde formu ne kadar düzgün bir hale geldi. Ek yeri belli bile olmaz. Ee, ve arkaya ipliğimi alarak yürütüp düğümlüyorum ve yok ediyorum. Sık iğne ve e, böyle trabzanla bitirdiğim motiflerimi genelde ben ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Hiçbir şey yapamazsınız, dikebilirsiniz. Yani hani o herkes tabii çok iyi bilemeyebiliyor. Herkese hitap etmesi açısından e, motifler ve birleştirme teknikleri oynatma listemden o seçenekleri de görmeniz mümkün. Bakın ne kadar güzel bir motif oldu. Biraz daha büyük, biraz daha küçük de daha sabit çıkıyor şekli. Ama tabii dediğim gibi sizin zevkinize kalmış. Artık ipler için müthiş bir proje. Yani artığın bile artığı var. Yani o kadar az ipler kalıyor ki bazen insan ne yapacağını bilemiyor, kıyamıyor da. Bence güzel bir proje oldu. Ee, normal kare hanım dilendi, bey beğendi motiflerinizle de bunları harmanlayarak güzel bir form elde edebilirsiniz.
Bu cumartesi motifimiz de yine oldukça kolay ve keyifli olduğunu düşündüğüm bir motifti. Diliyorum sizler de beğenmişsinizdir. Püf noktalarını e, kullanarak farklı farklı e, projelerde kullanabilir ve değiştirebilirsiniz. E, lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü desteğiniz benim için önemli bir motivasyon kaynağı oluyor devam etmem için de. Beğeni ve yorumlarınızı alt kısma yapabilirsiniz. Bu arada Instagram'da da yine Atölye Hobiyim. Oraya da beklerim. Ee, birçok örneğin daha farklı resimlerini orada da paylaşıyorum. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.